Edecek. HÜNNAP, doğada yetişen birçok farklı ağaç türünden biri olan Ziziphus jujuba isimli ağacın meyvesidir. Cehrigiller familyasına ait olan HÜNNAP ağacı oldukça dikenli bir yapıya sahiptir. Kırmızı hurma veya Çin hurması olarak da bilinen HÜNNAP meyvesinin sağlık açısından birçok faydası bulunuyor. Peki, hünnapın faydaları nelerdir? Neye iyi gelir ve şeker hastalığına iyi gelir mi? İçerisinde çok sayıda vitamin barındırıyor. HÜNNAP, vitamin ve mineral bakımından zengin bir meyvedir. C vitamini, B bir vitamini, B iki vitamini, A vitamini gibi vitaminlerin yanı sıra magnezyum, demir, kalsiyum, sodyum, potasyum gibi mineralleri de içerir. Antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir, kansere karşı korur, toksinlerin atılmasına yardımcı olur ve stres, endişe gibi durumları azaltır. Ayrıca üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla savaşır, sindirim sistemi sorunlarını giderir, kan basıncını dengeleyerek kalp sağlığını destekler. Uyku problemine birebir HÜNNAP ayrıca uyku problemlerini giderir, zihinsel yorgunluğu alır, kemik sağlığını destekler, cilt enfeksiyonlarını geçirir ve cinsel gücü artırıcı etkisi vardır. HÜNNAP meyvesi, kilo verme sürecinde de yardımcı olabilir ve tokluk hissi vererek açlığı bastırabilir. Günde üç adet tüketin. HÜNNAP, günlük olarak üç adetten fazla tüketilmemelidir. Kuru veya çiğ olarak tüketilebilir, ancak aç karnına tüketilmesi önerilir. Fazla tüketilmesi durumunda mide ağrısı, mide bulantısı, hazımsızlık gibi yan etkiler görülebilir. Bu nedenle belirtilen miktarı aşmamak önemlidir.